Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere kahvaltı hazırlığımı ve sonrasında yaptığım bir iki rutinimi ve daha sonra da akşam yemeği menümü paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi güne başlayalım. İlk önce mutfağımıza gidelim. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Günleriniz nasıl geçiyor? Neler yapıyorsunuz? Merak ediyorum doğrusu, böyle abonelerimle yorumlarda konuşuyoruz. E, günlük hayatlarını da merak ediyorum, nasıl gidiyor, nasıl gitmiyor. Arkadaşlar şu makine temizleyicisini almıştım. Ben Finish'in kullanıyorum. Siz hangi markasını kullanıyorsunuz? Bu üç aylık kullanım için uygun yazıyor. Ben de böyle üç ay dört ayda bir kullanıyorum zaten. Ya bunu kullandığım zaman makinede farkı görüyorum. Kullanmadığım zaman e, farkı görüyorum. Şöyle kullanmayanlarınız varsa mutlaka kullanmasını tavsiye ederim. Çünkü makinelerde fark oluşturuyor. Suyumuzu içelim. Bu sabah kahvaltıya kaşık dökmesi yapacağım. Bilenleriniz var mı bilmiyorum. Aslında pankeke de benziyor birazcık. Bu tuzlu sadece. Bu arada arkadaşlar ben diyetteyim. Ben yemeyeceğim. Kendime yulaf hazırlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kahvaltımızı hazırlamaya başlayalım. Ve şimdi size malzemeleri söylemek istiyorum. Bir buçuk su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, bir parmak eksik olacak şekilde bir çay bardağı sıvı yağ, iki yumurta, bir kabartma tozu, biraz maydanoz, şu kadarcık kırmızı biber kullanacağım sağlıklı olduğu için. Kaşar kullanacağım ben, peynir, ama siz orta yağlı peynir de kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Evet. Yumurtalarımı yıkadım. İlk önce yumurtalarımı kırarak başlıyorum. Bunu ekleyeceğim. İlk önce biraz çırpalım. Benim yumurtalarım büyük boydu.
Arkadaşlar şimdi tuzumu ekleyeceğim ve biraz pul biberi. Siz tuzunuzu peynirinize göre ayarlarsınız. Kaşar tuzlu olduğu için ben bir çay kaşığı ekledim. Evet arkadaşlar, hazırladım. Kıvamı da bu şekilde. Şimdi ocağa geçiş yapıyoruz. Arkadaşlar tavam ısındı. Böyle biraz yağ döküyorum. Şöyle fırçamla her yerine yayacağım. Ve dökmeye başlıyorum. Şöyle bir yemek kaşığı çok bile oldu. Şöyle biraz az koyalım, şekli güzel olsun. Evet arkadaşlar, şimdi kendime yulaf hazırlamaya geçiyorum. Şöyle.
Hemen hemen bir su bardağına yakın kullanıyorum. Böyle iki parmak eksik. Bir su bardağı süt kullanacağım. Birazcık sütte haşlayacağım. Çok koyu kıvam yapmayacağım. Çok hafif haşlayacağım. Şimdi ocağa götürüyorum. Arkadaşlar meyve olarak çilek ve muz kullanacağım. Ben yulafta çilek çok seviyorum. Yani her çilek olduğunda hatta yulaf yiyorum, öyle söyleyeyim. Üzerine badem kullanacağım. Ben badem seviyorum. Ceviz seviyorum. Böyle yulafta. Ve şu fındık ezmesinden kullanacağım. Aslında bunun şeker oranı yüksek. E, şekersiz olanını alacağım. Ama böyle tatlandırmak için kullanacağım. Çok az kullanacağım zaten. Evet. Şöyle haşladım ama çok haşlamadım dediğim gibi. Şimdi bunu alalım. Tam böyle lapa yapmadım. Evet, kahvaltımız hazır. Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Mutfağımı toparladım. Birazcık Ömer Alparslan'la oynadık. Biraz YouTube'da böyle baktım. Gündemi takip ettim. Ömer Alparslan'ı uyuttum ve şöyle kendime güzel bir keyif kahvesi hazırlayayım istedim. Beni böyle uzun zamandır takip edenler bilir. Ben genelde söylerim. Ben sunum yapmayı çok seviyorum. E, sadece misafirlerime değil kendime de. Yani böyle tek başıma kahve içerken bile özenle hazırlarım. Şimdi beraber güzel bir kahve hazırlayalım ve içelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kendime güzel bir kahve sunumu hazırlayacağım. Sizlere doğru çeviriyorum. Şöyle iyi mi acaba? Şöyle kendime doğru çevireyim, sonra size doğru çeviririm. Şöyle.
Kahvemi alayım. Bu arada arkadaşlar daha önceki bir videomda mı birkaç videomda mı tam hatırlamıyorum. Kahve ile ilgili püf nokta söylemiştim. Her yaptığımda da söyleyeceğim. Çünkü yeni gelen arkadaşlar oluyor aramıza bazen. Şöyle bir fincana bu kadar dolu dolu koyuyorum ben. Sonra birazcık şu kadar daha koyuyorum. Ben kahveyi çok bol seviyorum. Suyumu ekliyorum. Arkadaşlar kahvenin birazcık köpüklü olmasını istiyorsanız, yani bol köpüklü bir fincan ekledim, gördünüz. Çok az, şu kadarcık, çok az daha ekliyorum su. O biraz eklediğim su kahvenizin çok olmasını sağlıyor ve köpüğünüzün de kalmasını sağlıyor. Ben karıştırmıyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Çok az. Evet, makinemize koydum. Kahvenin yanına atıştırmalık bir şeyler koyacağım. Şu Patiswiss markasının şu çilekli drajelerini ben çok seviyorum. Bir tane ondan ekliyorum. Bir tane de hurma ekliyorum. Benim için yeterli. Bu şekilde ara öğünüm de olacak. Evet, bu arada kahve <laughs> kulbum kırılmıştı. Şöyle size köpüğü göstermek istiyorum. Bu güllerden ekliyorum arkadaşlar. Bu güller çok güzel kokuyor. Çok hoşuma gidiyor. Kullananlarınız vardır belki. Böyle hazır. Evet arkadaşlar, kahvemi içtim ve geldim. Aslında kahvemi içerken sizinle sohbet etmek istiyordum ama bir arkadaşım görüntülü aradı. Ee, onunla sohbet ederken kahvemi içtim. O yüzden sizle sohbet edemedim o kısımda. E, şimdi akşam yemeği hazırlığımı yapacağım. E, menümde ne var? Fırında böyle güveçli tavuk sote yapacağım. Bezelyeli. E, sizler bezelyeli yapıyor musunuz bilmiyorum ama genelde tavuk soteye bezelye pek konulmuyor. Bizimkiler hiç koymuyorlar. Ben ekleyeceğim, seviyorum. E, eşim bezelye pek sevmiyor ama bu şekilde yine yer. Çok az ekleyeceğim zaten.
Yanına salçalı bulgur pilavı ve tabii ki de bu menünün yanına olmazsa olmazı bana göre cacık. Ben cacığı yaz kış yapıyorum. Benim için fark etmiyor. Dereotlu yapacağım. Çok lezzetli oluyor. Haydi şimdi başlayalım. Evet, malzemelerimi şimdi söylüyorum. beş yüz altı yüz gram arası tavuk kuşbaşı, dört tane küçük boy patates, burada üç tane sivri biber, bir tane kırmızı biber, dört diş sarımsak, bir su bardağı bezelye. Burada da baharatlarım var. Burada da kayınvalideciğimin yaptığı, yani halamın yaptığı salça var. Şimdi yapıma geçiyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak patateslerimi soymayla başlayacağım. Arkadaşlar böyle küçük porsiyonluk güveçlerde yapacağım. O yüzden karıştırmamı bu kapta yapacağım. Şöyle tavuk kuşbaşılarımı alıyorum. Patateslerimi ekliyorum. Biberlerimi doğrayacağım. Biberlerim yıkandı. Şimdi sosumu yapmaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı su alıyorum. iki yemek kaşığı olacak şekilde yağ ekleyeceğim.
Şöyle dolu dolu bir yemek kaşığı salça. Az gelirse ilave ederim. Birazcık karıştıracağım. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Sivri biberlerim acı. Şöyle o yüzden çok eklemeyeceğim pul biber. Pul biber ekledim. Kekik ekliyorum. E, biz kekiği çok seviyoruz. Siz sevdiğiniz baharatları eklersiniz. Birazcık karabiber ekleyeceğim. Çok az ekleyeceğim ki acılık vermesin. Tat vermesi için. Kimyon ekleyeceğim. Şöyle yarım çay kaşığı kadar ekledim. Siz azaltabilir ya da çoğaltabilirsiniz. Şöyle güzelce karıştıralım. Tuzumu ekleyeceğim. Tuz göz kararı ekliyorum. Siz nasıl tercih edersiniz? Çok eklemiyorum ben yemeklerime tuz çünkü benim eşim çok az tuzlu yiyor. Şimdi birazcık burada dökeceğim. Birazcık karıştıracağım. Daha sonra geri kalanı da güveçlere dağıtacağım. Şimdilik yeterli bu kadar. Tekrar karıştırıyorum. Şimdi güveçlerimi dizeceğim. Şöyle tepsiye güveçlerimi yerleştirmiştim. Şu salçamı dolaba koyayım. Böyle porsiyonluk olunca daha iyi oluyor. Hem görsel olarak güzel oluyor hem de yemesi daha rahat oluyor fikrimce. Aslında ben patlıcan da ekleyecektim. Son dakika vazgeçtim. Arkadaşlar böyle tam altı tane çıktı. Bu arada ben bunu iki günlük yaptım. Eşim zaten böyle iki taneyi rahatça yer. Şöyle.
Bu arada eklerken e, çekmeyi unutmuşum. İçerisine bir tane ortadan bölünmüş sarımsak bu şekilde ekledim bütün olarak. Hepsine. Ondan sonra kapattım. Sizler de sarımsak koymayı unutmayın çünkü ayrı bir lezzet katıyor. Şimdi önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırına koyacağım. Bir kırk dakika kadar pişer. Evet arkadaşlar, fırında yemeğim pişerken salçalı bulgur pilavımın yapımına geçiyorum. Malzemeleri söyleyeyim. Bir tane orta boy kuru soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı salça, bir su bardağı bulgur, iki su bardağı sıcak su kullanacağım. Burada da birer çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve nane var arkadaşlar. Şimdi soğanımı doğrayarak başlıyorum. Şimdi soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. Bu arada bu bıçaklar inanılmaz güzeller. Ablam kendisini alırken sağ olsun bana da almıştı. Şimdi ocağıma geçiş yapıyorum. Biraz sıvı yağ ekleyeceğim. Soğanlarımı sıvı yağda kızartacağım. Burada iki, yani iki yemek kaşığı ya vardır ya yoktur. Soğanlarım kızardı arkadaşlar. Salçamı ekliyorum. Bu arada salçam kayınvalidemin, halacığımın ellerinden.
Salçalarım da kızardı. Bulgurumu ekliyorum. Şimdi birazcık bulgurumu da kavuracağım.
Bulgurumu biraz kavurdum arkadaşlar ve tereyağımı ekliyorum. Tereyağımı başta eklemiyorum. Böyle olunca daha çok tadını ve kokusunu alıyorum. O yüzden ben böyle tercih ediyorum. En başta ekleyince tadı ve kokusu gidiyor sanki. Yağ eriyene kadar tekrar böyle kavurmaya devam edeceğim ve suyumu eklemeye geçeceğim. Bir bardak tavuk suyu ekleyeceğim. Sıcak. Bir bardak da normal su ekleyeceğim. Suyumu ekledikten sonra baharatlarımı da ekliyorum arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıp kapatacağım artık. Evet arkadaşlar, pilavım pişerken cacığımın yapımına geçiyorum. Arkadaşlar ben salatalığımı soymadan doğramayı tercih ediyorum. Böyle daha kıtır kıtır oluyor. O yüzden soymuyorum. Dereotu da ekleyeceğim. Şöyle ince ince kıyacağım. Güzel tat veriyor. Eşim de seviyor. Çok az ekledim dereotu. Çok azıcık tat vermesini istedim çünkü. Bu arada arkadaşlar neden en başında karıştırmadı diye düşünebilirsiniz. Ben cacığı çok cıvık sevmediğim için bu şekilde yapıyorum ve en son biraz su ekliyorum.
Evet, pişti ve fırından çıkardım.